Hava olaylarının ölçülmesinde kullanılan araçlara bakalım. Higrometre, termometre, barometre, anemometre. Higrometre nem ölçer. Higronun kelime anlamı nemdir. Termometre term ısı sıcaklık oradan aklınıza gelebilir. Barometre ba oradan aklınıza gelebilir. Anemometre rüzgarın hızını ölçen araçtır diyebiliriz. Şimdi hava olaylarının yeryüzü şekillerinin etkisine bakalım. Burada sözel şekilde yorumsal olarak sorular geliyor. Paragraf veriyor mesela, bilgi veriyor. Ona göre sorular geliyor. Yeryüzü şekillerinin etkisinde kumullar, mantar kayalar, peri bacaları ve buzul vadileri olarak değerlendirebiliriz. Hava olaylarında iki tane kavramımız var. Meteoroloji ve meteorolog. Meteoroloji hava olayları ile ilgilenen bilim dalıdır. Meteorolog ise hava olayları ile ilgilenen bilim insanıdır. Eğer bir kelimenin sonu loji ile bitiyorsa bilim dalı, bir şeyin bilim dalı. Ologla bitiyorsa o şeyle ilgilenen bilim insanı anlamı taşıyor. Hava tahminlerinin önemli olduğu meslekler var. Herkes için önemlidir. Fakat bazı meslekler için artı önem taşır. Pilotlar, balıkçılar, çiftçiler, denizciler, sürücüler ve askerler olarak değerlendirebiliriz. Anahtar bilgimiz var. Bu ünitede iklim konusunda hava olayı mı iklim mi? Bir cümlenin bunu anlayabilmemiz için bazı anahtar kelimeler var. Bunları notlaştırdım. Güneşli, bulutlu, rüzgarlı, kar yağışlı, gök gürültülü ve yağmurlu gibi ifadeler varsa hava olaylarıyla ilgilidir. İklim konusunda yine böyle bir anahtar bilgi vereceğim. Daha sonra kıyaslama yaptığımız zaman daha net anlaşılacak. Şimdi iklimle devam edelim. İklim bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasıdır. 30-35 yıllık verilere dayanılarak oluşturulur. Değişebilir ya da farklılaşabilir. İklimi etkileyen faktörlere baktığımız zaman ekvatora olan uzaklık, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, denize uzaklık, kalıcı kar durumu bunlar etkilidir. Bir de dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler gözlemleniyor. Mesela kutup iklimi, ekvatoral iklim, karasal iklim, çöl iklimi gibi birçok çeşidi var. Türkiye üzerinde iklim çeşitlerine baktığımız zaman Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim olarak 3 çeşit iklim görebiliyoruz. Kısaca bunlardan bahsedelim. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Karadeniz iklimi her mevsim yağışlı, yazlar serin ve yağışlı, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Karasal iklimde ise kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar sıcak ve kuraktır. Ekstra bir bilgi verdim. Şimdi hava olayında meteoroloji ve meteoroloğu görmüştük. Burada ise klimatoloji ve klimatolog kelimeleri var. Bakın bunlar önemli. Bunlar sorularda gelebilir testlerde. Klimatolojinin diğer ismi iklim bilimidir. Klimatoloğun diğer ismi ise iklim bilimcidir. Klimatoloji iklim inceleyen bilim dalı iken klimatolog iklim alanında çalışan bilim insanına verilen isimdir. İklimin etkileri peki nelerdir? Tarım ürünlerine, bina tiplerine, ulaşım, yapı malzemeleri, ekonomiye, kültüre ve turizme birçok bölümde etkilerini görebiliyoruz.